Size Süper Bear Adventure Time'da olan gizemleri yeniden göstereceğiz. Ama bu sefer farklı gizemler göstereceğiz. Miraç, sen başlamak ister misin?
Gel.
Tamam.
Arkadaşlar tam olmuyor ama siz yine görürsünüz.
Tamam, gel. Burada mı?
Gel.
Ben arkadaşlar size şurada altın futbol topunun olduğunu göstereyim bir de. Burada altın futbol topu var. Bunları böyle yapıp açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Sen dene. Dene bak. Arkadaşlar buradan direkt futbol sahasına geçebiliyorsunuz öyle yaparak.
Evet.
Ne?
Buradan tepeye çıkabiliyoruz olsun da diyeceğim.
On.
Ne oldu?
Ah tamam. Gitti. Arkadaşlar gitti bakın.
Futbol sahasına gittim.
Gel ben gizemlerimi göstereyim. Arkadaşlar ilk gizemim şurada, gel Miraç beni takip et. Arkadaşlar Ayı köyündeki bu eve bakarsanız bu evin kapısı aralanmıştır ve bu eve girdiğinizde aynı koca ev gibidir bu evin.
Neredesin Aras?
Evin içindeyim.
He.
Allah çıktım. Arkadaşlar aynı böyledir. Koca evin aynısı benziyordur hatta aynısıdır. Ve buradan buraya girerseniz sizi böyle bir yer karşılar. Bu topları alabilirsiniz arkadaşlar. Çok garip değil mi? Bakın sanki burada film çekiyorlar ve yeşil ekran. Burası çok garip. Çok garip.
Aras bak burada odun var.
Ya gel çıkalım. Gel bir tane daha gizem göstereceğim arkadaşlar. Gelin beni takip edin. Ha, koca eve gideceğiz. Koca evde iki tane şey göstereceğim.
Ya girdi benimki. Seninki yok ki ders.
Geride girdi benimki de. Ben ama buraları silerim büyük ihtimal. Kaldırırım yani, merak etme sen.
Kapat. Kapat. Ben gideyim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk garip olan şeyi bak, beni takip edin arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Buradan geçiyoruz.
Bekle.
Pat. Miraç sen bekleriz ya seni. Şu hamam böceklerine dikkat etmenizi öneririm. Aa, burada arkadaşlar bakın burası var ya, burası çok Rick and Morty'deki Rick'e çok benziyor arkadaşlar. Rick and Morty'deki Rick'in gölgesine çok benziyor. Sizce benzemiyor mu? Rick and Morty izleyenler varsa yazsın. Çok benziyor. Çekil be. Aynısı hatta, saçları falan da sivri. Gel diğer şeyimi göstereyim. Ha, gel şuradan geçelim.
Şu peçetelerin üstüne tırmanalım. Acaba neden pembe? Ben onu merak ediyorum. Hayır. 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 Hayır, düştüm.
Bul.
Bekle, geri geliyorum.
Burada. Buradayım ben.
Bekle, ben de geliyorum.
Burada mı Gizem'in?
Ne?
Gizem'in burada mı?
Hayır, buradan Bombardiro Crocodilo'nun yanına gideceğiz. Ya direkt buradan gidelim. Buradan gidelim. Şu şeyden. Bunu bilmeyen yoktur bu gizemi ama ben olsun bilmeyenler vardır diye göstereceğim. Arkadaşlar buradaydı herhalde.
Ben. Bombardiro neredesin?
Ya ben Bombardiro değil de başka bir şey olsun. Arkadaşlar burada ninja kaplumbağalar var. Gördüğünüz gibi. Şurada Michelangelo. Şurada mor eleman çubuk tutan. Şurada mıçkal olan. Arkadaşlar bakın pizza bile koymuşlar. Ama tabi bunları yumruklayacaksınız.
Aras.
Çünkü bunlar kötü olmuşlar artık. Görüşürüz o zaman. Michelangelo'lar. Michelangelo'lar ne alaka? Görüşürüz kaplumbağalar.
Aras burada bir sürü sincap var.
Kanka onlar sincap değil.
Aras ben gidiyorum ya başka bir yere, başka bir deliğe giriyorum.
Bekle ben de geliyorum.
Gel. Hadi gidiyorum.
Başka bir göstereceğin gizem var mı? Aa, gel arkadaşlar. Şuradan sticker Allah. Allah. Arkadaşlar şuradan sticker bulabilirsiniz diyecektim. Bekleyin şu üstte yeniden tırmanayım. Ben tabii o sticker aldığım için. Acaba buradan kum ayısının ne işi var?
Bilmiyorum.
Hayır. Olamaz. Yine düştüm.
Bakın sticker, bakın sticker.
Kanka sen gösteremiyorum ki.
Sen burada mısın? Neredesin?
Ben buradayım. Şimdi ben oraya oradan nasıl atlayacağım onu merak ediyorum. <gasps> Git buradan, bana niye bakıyorsun?
Wow. Ben de.
Oğlum oraya nasıl çıkacağız? Kanki şu termosun üzerinden çıkacağız. Pat. Öp hop şöyle. Bekle. Hop. Hayır hayır ya nasıl ama ya?
Ben geçtim.
Oğlum ben neden iki kere geçemedim?
Aras gel saklambaç oynayalım.
Ne?
Saklambaç oynuyoruz. Beni yakala.
Kanka yok, şu an videodayız, sonra oynarız.
Aras abi benim dersim var.
Ne dersi?
Bugün ders.
Özel ders mi alıyorsun sen?
Özel ders mi alıyorsun sen?
Hayır, gel beni ara. Bu.
Etüdün mü var?
Yo.
O zaman niye dersin var diyorsun?
Aras gel beni bul.
Kanka niye dersin var diyorsun o zaman?
Aras beni bul.
Oğlum bulmayacağım seni, boş yapma.
Nereye gittin?
Ya ben geri gelmeye çalışıyorum. Neden bu? Ya bu otistik ayı neden atlamıyor ya?
Ben seni bekliyorum. İşte tost oldum ben.
Kanka senin dersin var derken neyin var yani? Geliyorum bekle.
Ben yokum.
Kör değilsem görürüm. Hadi hadi Allah.
Aras uçağa niye bindin? Bak gel beni bul, buradayım.
Bu uçak sen misin? Değilsin. Ne yapıyorsun bro? Arkadaşlar gel Ayıköy'üne geri döneceğiz.
Öldüm.
Tamam, Ayıköy'üne geri döneceğiz. Ayıköy'üne. Kabul et, Ayıköy'üne geri dönelim. Orada bir tane daha gizem göstereceğim. Sonra videoyu bitirelim. Biraz kabul etsene. Kanka kabul et.
Geldim.
Kabul et, kabul et. Ha.
Bekle. Videodayım.
Oğlum sen neye videoya giriyorsun?
Ay, videodayım diyorum ya, tuvaletteydim.
Oğlum ne alaka?
<laughs>
Of, bana yine reklam çıktı. Ben burayı kaldırırım büyük ihtimal yine. Arkadaşlar bekleyin. Şu an videoda ben burayı kaldıracağım için. Arkadaşlar lütfen abone ve like, abone olun, like atın arkadaşlar. Amacımız 60 abone olmak. Şu an 57 aboneyiz. Son 3 abone kaldı arkadaşlar lütfen. 60 abone olalım.
Guk guk guk.
Arkadaşlar şurada size son bir tane bir şey göstereceğim. Miraç arkadaşım da göstereceği bir şey varsa onu da izleyeceğiz. Başka bir şey yoksa artık
Çok var.
ama öyle deme.
<laughs>
Arkadaşlar burada sandık var. Bunu gösterecektim.
Buraya gel, beni takip et.
Kanka mor ayının evini göstereceksin, oraya baktık.
Tamam. Ben gidiyorum.
İşte arkadaşlar orada sandık var. Burada sandık var arkadaşlar. Buradaki sandığı alabilirsiniz.
Ben yokum.
Kesinlikle.
Evet yokum. Tabelaya dönüşmedim ben.
Bildiğin başka bir gizem var mı peki?
Tabelaya dönüşmedim. Burada hareket etmiyorum.
Ya kanka boş yapma ya.
Ben geliyorum tabela olarak. Tabela geliyor.
Oğlum, çok bağırıyorum. Bağırma çok.
Geliyorum.
Backrooms'a gidelim Aras.
Tamam gel Backrooms'a gidelim. Arkadaşlar son olarak Backrooms'a nasıl gidilir onu göstereceğiz. Bir de Backrooms'taki gizemleri göstereceğiz. Sonra arkadaşlar videoyu bitiririz. Backrooms'ta ben bir tane sandık buldum. Bir de işte ben onu bulmuştum.
Onu ben çok buldum.
Bir halı sahayı buluruz. Bir de geri dönüş yerini buluruz. Sonra videoyu bitiririz. Hayır ya düştüm ya. Kanki şey düştü ya. Bunu alabilir misin? Tamam aldım. Sen ne yapıyorsun? Neredesin sen? Neredesin sen? Bro sen neredesin? Miraç.
Geldim.
Oğlum niye bir anda öyle bağırıyorsun? Sen nereye gidiyorsun geliyorsun? Kanka çekil çekil.
Aras hadi sen işe git de ben yemek hazırlayacağım.
Anne sen de videonun ortasındaydı. Babam ne zaman gelecek?
Birazdan.
%99 buraya kaldıracağım videoda. Geliyorum. Bro geleceğim bekle. Geleceğim bekle. Bro ben büyük ihtimal şu an burayı kaldırırım.
Aras.
Efendim.
Aras.
Efendim. Bekle. Kanka.
Aras.
Ne? Ne oldu?
Aras.
Ne oldu? Kanka sen çekil. Ben zaten gittim mi? Sen de gidiyorsun.
Aras.
Oğlum bağırma ya.
Aras.
Oğlum sessiz alırım, bağırma.
Aras ben de ne oluyor oğlum diyorum.
Kanka çekil, ben gidersem hepimiz gideriz. Ben gideyim. Tamam mı?
Burada palma ağacı var.
Aferin.
Palma ağacı dans ediyor. Vute açı kole kole ve de mole lole.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Dans ediyorum. Ana mançe lole lole. Ana mançe lole lole kole bençe no. Lan ben de geldim. Videoya girdi.
Of ne videoymuş arkadaş ya.
Video dünyası.
Bro sen neredesin?
Mandalina kızartmaya gittim.
Süper bir adventure.
Gel halı sahayı bulacağız.
Bekle, geldim.
Gel halı sahayı bulalım.
Neredeyiz? Halı saha nerede?
Halı sahayı ya bir tane futbol işareti var. Halı saha orada. Ama bulmamız gerekiyor. Ne diyor? His her. Ne demek lan bu? Aa bekle lan. Bir şey mi vardı orada? Bir şey değilmiş. Gel.
Au. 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 Au.
Oğlum sen... Aa, şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Canavarı. Bro beni takip et. Kaybolma. Oğlum burada ne var lan? Ben bunu her zaman görüyorum arkadaşlar. Bu da bir gizem bu arada. Ben bunu görüyorum. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Çok garip bir şey var içinde. Miraç gel.
Geliyorum.
Neredesin sen? Uzaklaştın benden bayağı. İsmet etiketin gözükmüyor.
Hayır.
Ya kanka yapma öyle. Yeter artık ya.
Hadi. Aras senin kafanda niye televizyon var?
Benim kafamda televizyon yok.
Var.
Yok.
Var gözüküyor.
Hayır o kraliçe tacı.
Hayır bir tane televizyon var.
Haha.
Hayır, televizyon var.
Evet.
Televizyon var. Dur bir geçeyim.
Oğlum, komik değilsin bu arada.
Fatih. Bu ne? Ayı.
Ayı var orada. Burada da ayı var.
Ayı var. Ayı. Ah! Orası canavar çıktı önüme.
Aa, arkadaşlar dünyaya geri dönüş yolu burada ama biz halı sahayı bulacağız. O yüzden gel.
Aras önüme canavar çıktı demin de.
Bana da çıktı da boşver. Oğlum nerede ya bu halı saha?
Elisa neredesin?
Bak Miraç böyle futbol topu şeklinde bir şey görürsen bana söyle. Futbol topu görürsen bana söyle.
Tamam.
Duvarda futbol topu görürsen söyle. Kanka sen neden ışıklanıyorsun? Oğlum, sürekli aynı yerlere mi gidiyoruz biz ya? Aa oradaydı.
Ney?
Canavar.
Tamam.
Gel beni takip et. Ayıcık var.
Ayıcık.
No escape, kaçış yok. Sürekli aynı yerlerde dolaşıp duruyoruz bu arada bu döngü ve bulamıyoruz şu an. Sinirli ayı var.
Ayı. Üzgün ayı. Hani sinirli ayı?
Oradaydı. Oğlum bunun şeyi mi yok ya? Alfabesi yok lan. Alfabesi yok değil. O adam okuma yazmayı bilmiyor. <laughs> Behind you yazmış. E'yi ters yazmış.
<laughs> Tersi.
Kanka ben çubuk olacağım, buradan geçeceğim.
Ricky bekle. Ama geçemedim ya. Topla buradan geçiliyordu da. Lan top yok.
Aras topa dönüşsene.
Kanka küçücük olduğunda küçücük bir yerden geçemiyorum.
Şüpheli.
Ben yine aynı şey oldum. Bu da geçemiyor. Duvar oldum. Bak yine aynısı oldu. Kanka gel. Video burada bitsin mi ya? Boş ver artık bence bulmayı. Bulamıyoruz. Aa, sandık burada işte.
Neredesin?
Sandık bu. Görmüyor musun İsmet Ketin? Burada sandık. Şurada sandık.
Ya vurup durma.
Vurup durmuyorum.
<laughs> Aras sen ışınlanıp duruyorsun he.
Bende de öyle oluyor. Oradaydı. Kanka video bitsin bence artık burada. Oradaydı lan bir daha. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Gizemlerimiz bu kadardı. Normalde size burada halı sahayı da gösterecektik ama bulamadık. Sıkıntı orada işte. O zaman görüşürüz.